Bizim aslında kendi aslında ana faaliyetimiz bir şans oyunları şirketiyiz. Fakat şans oyunları şirketi olarak ana faaliyetimizi devam ederken, icra ederken aslında bir yandan da böyle bir projenin içerisinde olmak, böyle bir projeye sponsor olmak bizim için çok değerli. Yaptığımız işin aslında böyle anlamlı projelerin içerisinde olduğumuz zaman keyif aldığımızı ve var olduğu sebebimizi daha iyi hissediyoruz. Bu bizim için aslında çok daha uzun soluklu olmasını düşündüğümüz bir proje ama 2 senelik bir proje olarak bu sürece başladık. Devamını da getirmek istiyoruz. Türkiye'deki 7 tane Atla Terapi Merkezi'ne, Türkiye Jokey Kulübü'nün hipodromlarının içerisinde olan 7 tane Atla Terapi Merkezi'ne isim sponsorluğu ve bazı desteklerimiz olacak. Bu destekler kapsamında da aslında Atla Terapi Merkezi'nin özel ihtiyaçları giderilirken daha fazla özel çocuğumuza hizmet verilmesi sağlanıyor olacak. Tabii bizim için dediğim gibi çok büyük bir gurur kaynağı bu durum. Bugün de 10-16 Mayıs arasında Engelliler Haftası olduğu için Türkiye Omurilikleri Felçlileri Derneği ile birlikte bugün yaklaşık bildiğim kadarıyla 10 tane kadar özel kardeşimiz, çocuğumuzu burada hipodromda ağırlıyor olacağız. Bu ağırlama içerisinde de kendileri atlarla temaslar kurarak aslında sosyalleşeceklerini ve güzel bir gün geçireceklerini umuyorum.
Hipodrom
Aslında yani Hipodrom.com olarak bizim ana faaliyet konumuz, biz bir şans oyunları şirketiyiz ve sektörün de yarışseverler tarafından en çok tercih edilen şirketi olmayı başarma yolunda önemli adımlar atıyoruz. Biz bunu aslında birinci yılımızı doldururken önemli bir şey yapalım ve bir dokunuş olsun. Yani yarışseverler bizi tercih ediyor, evet, biz de bu yaptığımız için daha anlamlı bir hale gelmesi için ne yapabiliriz diye düşündük ve aslında bakındığımız zaman da Türkiye Jokey Kulübü'nün içerisinde çok değerli bir sosyal sorumluluk alanında yapılan bir iş var. Dedik ki biz buraya da kendimiz de bir destek verelim ve çok daha fazla çocuğa ulaşsın. Aslında tam olarak birinci yaş günümüzü kendimiz böyle kutlayarak gurur duymak istedik diyebilirim. Benim aslında atlarla yani bir buçuk sene önce ben ilk defa bir ata dokundum diyebilirim. Hipodrom.com'la başlamamla beraber oldu. Şu anda yaklaşık 15 tane falan atım var. O dokunuş bana bir macera başlattı diyebilirim. Ben çok inanıyorum. Yoğun iş temposunda bile bazen akşamleyin çok yoğun olduğumda gelip bir atlarımla bir 5 dakikada olsa vakit geçirmek bana iyi geliyor. Dolayısıyla atların o temasında birçok evcil hayvanda olduğu gibi atların da aslında o temasla birlikte insanlara çok iyi geldiğine eminim. Ve özel çocuklar için de aslında daha evcilleşmiş ve bu iş için eğitilmiş olan atların çok daha iyi geldiğini biliyoruz.